Gerçekten iyi reflekslerin olması lazım.
Üçgenin yarıçapı yok. Hiç
Anlam anla bir yere atlatacak Eren.
Ben atlatmıyorum.
Sen atlatıyorsun onu. Herkes seni takip ediyor. Güzel ya, benim buldum iyi.
ev yok. Ay, araba yok mu ya?
Oğlum bisiklet geliyor amına koyayım.
Bisiklet.
Bisiklet mi?
Vallahi geliyor. Şurada gidiyor amına.
Ee, terörist vallahi geliyor. Bir araba lan.
Amına koydum bisikleti.
Tezgah lan bu.
S- Size doğru gidiyor canı az.
Görüyorum da oraya sıksam bile.
Aşağımızdan geçiyor. Eren tam senin o taraftan geçecek ha. Aşağı taraftan geçecek.
Şurada.
Yoldan mı yoksa en aşağıdan mı?
Şurada. Gitti gitti denizin oradan gidiyor.
Bilmiyorum vallahi ya. O aşağıdan geçiyor yani. Ya kanki nasıl vuramadım ya? Of.
Oha amına koyayım.
Amına koyayım. Eren tam senin o taraftan geçecek.
Adam adam götürdü arabayı ama.
O adam aldı.
Aldı gittiler amına.
<laughs>
Alan yakın ya, koşalım.
Alan yakın.
Bu ne lan, tavuklar var oyunda amına koyayım.
Olan arabaya bindim ama. İki, iki, iki kişilik araba var.
Hela beni de dikkat et. Tamam. Ben alana gelmişim de.
Böyle bir iş mi varmış oyunda amına?
Ne da bu lan?
Bayağı tavuk var amına.
Ne oluyor lan?
Bir şey olmadı.
Araba, ooo dört tane araba var.
Hani la?
Görmüyor musun oğlum tavukları?
Araba
Lan lan lan
Ne koyayım?
geliyor, Allah çarpsın araba
Bizden değil,
başka araba.
geliyor.
bizden değil.
Süper ben deniz.
Vay amına koyayım, şunları bir düşüremiyoruz ya.
Ya başkası olsa var ya iki, iki mermi atar ha.
Kanki atla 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 atla.
Hani başkası olsa iki mermi.
Bin bin bin.
Atla atla.
Gelin lan.
Atla kim be?
Allah. Umut. Ah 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 ah.
Evlerdeler, evlerdeler.
Bir şey olmayacak.
Evlerdeler.
Ah ah.
Burada duralım mı?
Aşağı evlerde adamlar var.
Ah.
Aşağıdan sıkıyorlar, aşağıdan.
Oğlum bak kayada kayada.
Oo,
Tezgah lan bu.
Ananı sikeyim.
Aa. Dön.
Hangi ev? Oğlum yukarıda adam Eren'gile
Lan Eren'gile dön lan.
Yukarıda da var amına koyayım.
Eren'gile dön.
Yarraydım zamandır.
Aa şuradan sıktı.
Yukarıda da var.
Şuraya. Bomba var. Bomba sallıyor şurada.
Açıkta açıkta Umut açıkta. Koşuyor koşuyor koşuyor.
Kanki o ev değil de bizi görebiliyorsunuz mu?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Sağ tık varmış. Allah belanı versin. Ben arabaya biniyorum.
Oğlum aşağıda adam bak bize bakıyor ya lan.
Ananı babanı ben tek yiyeceğim şimdi.
Yaktım.
Dur.
Yaktım orayı.
Bağlantı gidiyor, bağlantı gidiyor, bağlantı gidiyor. Gitme gitme gitme.
Ha, sola geçmiş.
Yat yat yat.
Bekle, çıkarma kafanı.
Geç çabuk.
Kanki aşağıdakiler de sıkıyor ya.
Ananı satayım.
Umut beni kaldırıp tutabilir mi?
Nereden atıyorlar?
Yat yat.
Kanka ben buradan kafayı çıkardım gibi öldürecek.
Buradan tutabilir miyim bence? Bir de kaçacak bence bir yandan.
Buraya gel.
Gider mi?
Buraya gel.
Buraya.
Bin. Bin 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 bin.
Tut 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 tut. Tut tut. Tut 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 tut.
Ananı yolunu sikeyim ya.
Buraya gelin la buraya buraya yardım lazım.
Geliyor size geliyor.
Bir yandan sıkıyorlar.
Orospu çocukları ne yaptılar bize?
Bana aşağıdaki sıkıyor.
Umut biri var evde, biri açıkta. Kanki aşağıda lan dibimizle, yakında yakında yakın. Ağaç amına.
Çıkın oradan. Uzayın buradan. Buradan uzayın. Buradan uzayın. Uzayın buradan.
Aşağıda ağaçta lan, ağaçta dur dur dur. Ağaçta, ağaçta bir, biri ağaçta.
Nasıl uzayak oğlum?
Oğlum arabanın tekerlekleri yok.
Biri hemen ağaçta açıkta.
Bak sağda Umut. Umut koş kanki koş. Oğlum ara araba geldi arkadan Umut.
Bak direkt a- araba geliyor, araba geliyor.
Yürü yürü yürü.
Biri şu ağaçta bak, işaretledim.
Kanki bakıyor bakıyor bakıyor. Ağaç bakıyor ağaç bakıyor. Aynen bak.
Onun adam
O ağaçtan bakıyor.
Yedi bir tane.
Yanına düşüyor ya.
Oğlum nasıl tek at?
Soluna bakıyorum ağacın da. Biz burada hadi gidelim.
Kanki sizin sağınız da var Ziya.
Gidelim gidelim binin.
Bizim araba da patlayacak.
Kanki ya adam dedim daha Allah vuruşunu yiyeceğim dedim.
Gidelim bunu. Kadir Şekerci olayı gibi olacak kanki. Solda ev mev her yerde adam var. Çok şey olur.
Vuruşa baksana kanki adam.
Ağaçtaki duruyor mu hala?
Ziya beni tutabilen mi var?
Duruyor duruyor duruyor.
Oğlum her yerden sıkıyorlar.
Kanki nasıl tutuyorum? Adam bakıyor ağaçtan.
Ağaca vurdum.
İsim var mı?
Body yedi.
Yenmiyoruz ki.
Ağacı sağından atıyor adam.
Bayılmadınız değil mi? Araba yok mu ya?
Bayılıyordum.
Şu an yılanlayarak gidiyor. Size doğru.
Kimin canı daha az?
Şu an Ziya benim kask
Oyunu akladım. Akladım ağacı. Açıkla bak açıkla vurun şunu.
O araba patlar kanki.
Bitirin onu. Onu bitirin.
O araba patlar.
Ben size doğru koşmaya başladım.
Açı yok. Eren görünmüyor.
Yedi bir tane.
Biri kayaya pushladı.
Bana vurma.
Kayadaki yedi kayada.
Ağacı bitirdim. Ağacı çektim.
Kayanın
Oğlum arkadakiler öldü mü amına koyayım? Ha geliyorlar şimdi geliyorlar.
Yok çatışıyorlar ama.
Şurada bir çatışma var.
Ha şurada durdular lan kayada.
Araba, araba geliyor lan.
Kayada durdu adamlar.
Hemen bakalım.
Düşürdüm birini.
Görmüyorum ki.
düştü biri. Burada bu tarafta bizle alakası yok. Tamam. Sağımızda adamlar var, oraya gidiyorum.
Ben de akladığım bitti benim.
Gör
Biri daha var orada.
Bana benzinlik sıktı ama.
ananı sikeyim, küçük kapı açıldı.
Benzinlik sıktı bana.
Oo arkadan da koşuyor.
Kanka açıkta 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 koşuyor, açıkta koşuyor biri.
Evet açıkta koşuyor.
Ay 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 ay.
Benzinlik var benzinlik.
Nereden sıkıyor kanki? Benzinlik neresi benim?
Benzinlik zaten var. Şu an bunlara bakıyorum ben de.
Oo.
Senin sağın Orhan.
Oğlum kaya kaya kaç smoke attı amına.
Gördüm yolda koşuyor.
Harbi oğlum.
Lan arkadaşı kaldıracak, baydamı kaldıracak.
Orası full bembeyaz şu an.
Sağa gitti, sağa sağa. Oo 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 oo. Tut anne.
Eren'in yanına çıkıyorum.
Arabayla geliyor beyler.
Eren'in yanına.
Tam arabayla geliyor herif.
Bana sıkıyor.
Gitti kaya açıldı arabayla.
Oo.
Tamam mikrofonu kapat.
Şurada adamlar.
Oy! Yalan attım la.
Düştü.
Bir tane rastgele.
Benzinlik düştü.
Alan geliyor alan.
Beyler şu kaya, beyler şu kaya var bir de.
Biri geliyor buradan. Biri geliyor. Bana rushladı. Geldi geldi önümde.
Gördüm gördüm. Hemen aşağı.
Ananı sikeyim, kafama aldı adam.
Önümde var mı? Kanki bomba geldi.
Kaldır koş.
Öbürü de benzinlikte. Burada. İşaretledim. Sağınızda. Sağınızda açıktı. Bana sıkıyor.
Oğlum sol çıkıyor kanki.
Alana koşuyorum.
Şöyle bir smoke atayım bekle.
Oran almaması lazım.
Bana bakmıyor. Geliyor mu gelme. Sis yoksa gelme. Oha! Oha! Vurdu.
O piç bana da vurdu ya.
Benzinlik dolu.
Kanki şurada adamlar var.
Benzinlikte üç kişi var.
Aa yiyor lan, vurdular onu ama.
Biri bayıldı kaldırdı.
Nakladım birini.
Geliyor. Gel. Benzinlikte.
Ananı sikeyim, ağzıma geldi bomba.
Sonraki adama nasıl lan?
Heyecan.
Oo patladı.
Havan atıyor lan.
Orospu çocukları nasıl bombalıyor?
Değil mi?
Benzini patlattım.
Havan atıyor ama. Biliyorum, kayadakini biliyorum.
Kanki benzinlik burada.
Eren o Eren'in orada var. Eren'in orada var.
Benzinlik önümde.
Sağınızda.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Umut, Ziya.
Koşacak o kaya.
Sağınızda adam var. Sol. Ha.
Beyler şu karşıdaki sıkıyor ama.
Umut gördü. Adam arkaya gitti.
Kanki alan dışı sağımızda adam var, solumuzda yarrağı yedik.
Sağdaki koştu gitti lan.
Hala koşuyor bak.
Alan dışıymışız.
He?
Mavi işaretli adam var. Senin ben hayatını sikeyim, hala bana
Diyor.
Vurma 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 vurma.
sıkıyor.
Gördü, sıçtı sıçtı koştu bıraktı.
Beyler dropta var, beyler dropta var lan, dropta var.
Kafaya kafaya. Düştü drop.
Drop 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 üçte üç.
Drop'un soluna kaçtı, soluna kaçtı.
üç üç üç.
O zaman lokumu izle.
Bom.
Bak sen önünde önünde önünde.
Lan ne oluyor amına koyayım? Görmüyorum kimseyi.
O siktir cana bak.
Onu da kestin, onu da kestin, onu da kestin.
iki nak iki nak iki nak.
Ben şu an oyunu siktim.
Sağda var galiba.
Başka yerde de var ha.
Kalkarsam oyunu siktim.
Sağ diye.
Önünde.
Sağdan da yiyoruz lan.
Önünde arkamdaki ağacın arkasında.
Nasıl düşmüyorsun ya?
Önündeki ağacın arkasındaki Şimdi.
Alan yiyoruz. Alan yiyoruz.
Bayıldım bayıldım.
Kayada ya. Kayada ya.
Kaya kaya kaya.
Kayada kanki. Ben öldüm.
Ben öldüm. Kanki ya.
Ay.
Vurdum da amına koyayım.
İkinci olduk lan.